Şimdi soru şu, kıymetli kardeşlerim. Biz Müslümanlar olarak böylesine muazzam bir kitaba sahipken, Müslümanlar olarak böylesine evrensel boyutta tarihsel derinliği olan, beşerüstü özellikleri içeren Kur'an-ı Azimüşşan bizim elimizdeyken ve yine bu Kur'an-ı Kerim'i hayata dönüştüren peygamberin sünneti elimizdeyken bize ne oluyor ki yeryüzünün efendileri durumunda değil, yeryüzüne adalet dağıtan, merhamet dağıtan bir konumda değil de yeryüzünün en mustazafları olmayı dört yüz yıldan beri sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Bize ne oluyor ki böylesine tutarlı bir dinin mensubu olarak sürekli gelişimi, kaliteyi, yükselmeyi, değer üretmeyi, hizmet üretmeyi, insanlığın men yenfa'un nas, hayrun nas diyen bir peygamberin ümmeti olarak insanların en hayırlısı insanlara hayrı dokunandır. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlık için çıkarılmış en hayırlı topluluk sizsiniz ünvanını Rabbimiz Kur'an'ın müntesiplerine verdiği halde. Ve kezalike cealnâkum ümmeten vesatan litekûnû şuhedâ alen-nâs. Biz sizi orta ümmet kıldık. Siz peygamberi hayatınızda örnek alın, diğer insanlar da sizi örnek alsın diye sizi orta ümmet, dengeli ümmet kıldık. Yani siz bu evrenin içerisinde Kur'an'ın ilkeleriyle, peygamberin sünnetiyle varlığınızı muhafaza ettirdiğinizde yeryüzünde insanlar adaleti el feneriyle aramayacaklar. Eğer siz bu kitap ve sünnet ekseninde bir hayat yaşarsanız kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlık için en hayırlı olan neyse onu ortaya koyacaksınız. İnsanlık merhameti mumla aramayacak. Şefkati mumla aramayacak. İnsanlığı mumla aramayacak. Ahlakı, erdemi, fazileti insanlar mumla aramayacak. Çünkü siz onu hayatta en görünür yerde temsil edeceksiniz.